Merhabalar, hoş geldiniz. Tercih dönemine yaklaştığımız bu süreçte birçok öğrencinin ve velinin aklında olan temel soru ise hangi okulu seçmeliyim kısmı. Genelde gelen sorular bize en iyi lise hangisidir şeklinde oluyor. Şimdi sekizinci sınıf bir öğrencinin bitirdiğinde seçebileceği alternatiflere baktığınız zaman sekiz on tane farklı başlık olduğunu görebiliyoruz. Nedir bunlar? Anadolu Lisesi, Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi gibi sınavlı alan okulların yanı sıra meslek, İmam Hatip, güzel sanatlar, spor liseleri, yabancı özel okullar, normal kolejler şeklinde bir sürü farklı alternatifimiz var aslında. Peki biz burada seçimimizi neye göre yapmalıyız? En iyi lise aslında öğrenciden öğrenciye değişen bir kısım. Çünkü ileride hedefimiz nedir? Akademik olarak nasıl bir yol izlemek istiyoruz? Buna göre vereceğimiz bir karardır. Baktığımız zaman çok yüksek puanlı alan fen liseleri de olduğu gibi Anadolu liseleri de var, sosyal bilimler liseleri de var. Dolayısıyla birçok okul türü başarılı öğrenciler, yüksek puanlı alan öğrenciler tarafından tercih ediliyor. İşte buradaki önemli olan kısım hedef noktası. Örneğin sayısal alanda ilerlemek isteyen bir öğrenci ise, yani üniversite hayatında tıp, mühendislik, mimarlık, eczacılık gibi daha çok sayısal ağırlıklı bir kısmı tercih etmek istiyorsa bir öğrenci için en büyük alternatif fen lisesi şeklinde düşünülebilir. Eğer öğrencimiz sayısal değilse daha çok sözel alanda ilerlemek istiyorsa, yani tarih, coğrafya, felsefe, edebiyat gibi bir alanda ilerlemek istiyorsa o zaman ise en iyi lise bizler için Sosyal Bilimler Lisesi olacaktır. Peki biz bunun için daha tam karar vermediysek, dolayısıyla öğrencimiz ileride ben tıpta kazanmak isteyebilirim ya da işletme de okumak isteyebilirim, tarih de okuyabilirim, matematik de okuyabilirim gibi sayısal veya sözel diye kesin bir ayrım yapmadıysa işte burada Anadolu Lisesi'ne yönlenmek daha etkili olabiliyor. Çünkü Anadolu Liselerinde ileriki yıllarda farklı alanlardan da ders alabileceği için öğrencimiz üniversite sınavında istediği başarıyı istediği alanda elde etme şansına sahip olabiliyor. Peki özellikle fen liseleri kısmında baktığımızda fen lisesini kazanamayan bir öğrenci tıp kazanamaz mı? Bu kesinlikle yanlış bir şey. Diyelim ki hedefiniz mühendislik olsun. Fen lisesine gidemediniz. Baktığınızda birçok Anadolu Lisesi'nden de mühendislik, mimarlık, tıp gibi bölümleri kazanan öğrenciler var. Burada değerlendireceğimiz kısım lise seçiminde o okulun mevcut üniversite kazandırma oranları. O okuldan mezun öğrenciler hangi üniversiteleri, hangi bölümleri kazanmış? Bunlara dikkat edebilirsiniz. Özellikle benim öğrencilere tavsiye ettiğim bir kısım YÖK Atlas diye bir site var. Bu siteye girdiğiniz zaman orada lisans bölümleri diye bir kısım var. Eğer aklınızda bir meslek varsa, mesela ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum ve Boğaziçi'nde okumak istiyorum diye düşünüyorsanız, oradan bölümü ve üniversiteyi seçtiğinizde o üniversite bölümünün kazanan öğrencilerin istatistiki bilgileri var. Bu bilgilerden bir tanesi de O bölümde okuyan kaç tane fen lisesinden öğrenci var? Kaç tane Anadolu Lisesi'nden öğrenci var? Bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Hatta birkaç alt sekmeye indiğinizde hangi okullardan bu öğrencilerin oralara girdiklerinde görmeniz mümkün oluyor. Dolayısıyla hiçbir şeyi kaybetmiş durumda değilsiniz. Özellikle puanı kıl payı fen lisesini tutmayan öğrenciler bazen karamsarlığa kapılabiliyor. İşte ben fen lisesini kazanamadım, o zaman elveda mühendislik gibi düşünebiliyorlar. Bu kesinlikle yanlış bir şey. Mesela bir örnekte şöyle verebilirim. Geçtiğimiz yıllarda İstanbul'daki bir Anadolu Lisesi, Bakırköy bölgesinde yer alan bir Anadolu Lisesi yüz civarında öğrenci mezun etmiş durumda ve bunlardan yaklaşık yirmi beş yirmi altı tane sadece tıp kazanan öğrencisi var. Dolayısıyla alan geçişleri bakımından baktığınızda bir katsayı uygulaması durumu olmadığı için Fen Lisesi'nden de çıkan bir öğrenci, Anadolu Lisesi'nden de çıkan bir öğrenci aynı bölümleri seçme hakkına sahip. Buradaki fark şundan kaynaklı. Fen liseleri sayısal ağırlıklı eğitim verdikleri için dolayısıyla sayısal alanı ileride isteyen öğrenciler daha donanımlı bir şekilde karşılarına çıkabiliyor. Ya da sosyal bilimler liseleri daha çok sözel ağırlıklı eğitimler verdikleri için dolayısıyla öğrenciler sözel bölümde çok daha fazla ders aldıklarından, daha detaylı gördüklerinden dolayı üniversitede bu alanla ilgili soruları yapma oranları daha yüksek olabiliyor. Fakat kendini iyi geliştiren bir öğrenci, dışarıdan eksikliklerini de takviye eden bir öğrenci, düzenli disiplinli çalışan bir öğrenci hangi okul türünden olursa olsun şu anda herhangi bir puan kaybı olmadan aynı şartlarda öğrencimiz sınava yerleşebiliyor, yetişebiliyor. Dolayısıyla en iyi liseyi seçerken dikkat edeceğimiz bazı kriterler var. Bunun en başında da biraz önce de bahsettiğim gibi bu okul bizim hedefimize ne kadar uygun ve kazandırma oranı olarak baktığımızda bizim hedeflediğimiz ileriki akademik başarı için istediğimiz kısımları ne kadar destekliyor. Mesela başka bir konu başlığı ise özel okullar kısmında. Bazen velilerimiz sorabiliyor. Özellikle Robert College, Alman Lisesi, İtalyan, Fransız, Avusturya Lisesi gibi yabancı özel okullar kısmında. Hocam bunları hangi durumda tercih etmeliyiz şeklinde sorular gelebiliyor. Özellikle bu okulları tercih ederken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Öğrencimizin ileriki üniversite hayatında yurt dışında okumasını destekleyebilecek miyiz? Bu şekilde bir eğitim kariyer planı sunabiliyor muyuz? Çünkü özellikle bu okulların eğitim müfredatlarına baktığımız zaman Türkiye'deki üniversite sisteminden daha çok mevcut ülkelerin, hani mesela Robert College Amerika gibi, İtalyan Lisesi İtalya, Alman Lisesi Almanya gibi eğitim ekollerine daha bağlı olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla farklı tarzda müfredatlar uygulayabiliyorlar. Bu yüzden de öğrenciler üniversite sınavına girdiklerinde zorlanabiliyorlar. Avantajı ise o ülkede eğitim almak isterse liseden geçiş kısmında, üniversiteye geçiş kısmında çok daha farklı avantajlar, imkanlar sağlanabiliyor.
O yüzden hangi lise en iyi sorusuna vereceğimiz en büyük cevap biz neyi kendimiz için istiyoruz? İleriki kariyer planımıza göre bu sorunun cevabını çok daha net bir şekilde, sağlıklı bir şekilde verebilir ve tercihlerimizi de bunun doğrultusunda yapabiliriz.